Selam dostlar, ben Hasan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft, nasıl diyeyim, tutorial arkadaşlar la birlikte arkadaşlar. Bugün TNT matkap yapacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar otomatik bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ancak ne oldu ya? Oyun dondu bir saniye dur. Ay. Çok tatlı oldu ya. Neyse. 0 FPS. Niye öyle oldu şimdi ya? Heh, şu an geldi. Şu an geldi tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar çok basit bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. Matkabımız nasıl çalışıyor? Şöyle arkadaşlar bakın. Ne oldu ya? Ne oldu bu ya? Heh. Arkadaşlar bu arada tekrar basıp arkadaşlar lever'a yani bastığında arkadaşlar ama çok donuyor oyun ya. Neden öyle oldu? Neden patlamadı lan bunlar? Aa, ne oldu şimdi ya? Pardon. Şimdi evet arkadaşlar şu an basıyorum tekrar şimdi. Böyle. Evet, bakın şu an TNT'yi bırakıyor. TNT yakında patlama mı oluyor ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle oluyor işte. Yani boşa arkadaşlar lever'a dispenser'ına yeniden, evet, dispenser'ına arkadaşlar TNT'yi bırakıyor. Ve patlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sistem Diamond olarak çok fazla yardım olur arkadaşlar. Şöyle ki bakın. Arkadaşlar tamamen bütün TNT'lerin patlaması yok arkadaşlar. Bakın siz buradan, tamam mı, şöyle. Sonra bakıyorsunuz arkadaşlar. Belli bir katmana kadar arkadaşlar hemen, tamam mı? Şuraya dökün suyu, atlayın aşağı. Böyle. Arkadaşlar böylece çok daha rahat bir şekilde ineceksiniz. Hiç canınız yanmadan right direkt ne arkadaşlar. Bakın. Böyle. Buradan çıkalım. Night vision yok yani. Bakayım. Hemen şöyle yapayım arkadaşlar. Elimden Splash Potion Night Vision. Şu evet altta atalım kendimize. Sonra görelim her şey. Çok güzel. Çok hastayım çok.
Arkadaşlar böyle böyle arkadaşlar çok rahat bakın. Kendinize zaman toplayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi gelelim bu sistem nasıl yapılıyor. Arkadaşlar çok basit aslında. Çok basit arkadaşlar. Şöyle ki bakın. Şuraya dispenser'ı koyun arkadaşlar. Tamam mı? Üstüne lever'ı koyun. Bir de şuradan bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar buraya bunları koymazsınız arkadaşlar. Önünüzde patlar ve siz de ölürsünüz. Buradan biraz kazın. 10 blok 15 blok falan arkadaşlar kazın arkadaşlar. Yeterli olaya geldi değil mi? Olur. Evet. İşte böyle şimdi tekrar ve şuraya, tamam mı? Dispenser'ın üstüne koyun TNT'leri, önemli baktığınızda. Böyle basın. Bu kadar. Matkabımız çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Ay çok hastayım çok. Tekrar buraya suyu koyuyorum.